Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber hem akşam yemeklerinde hem de kahvaltıda yiyebileceğiniz efsane bir tarif kuru domates mezesi hazırlayacağım. Gelelim tarifi yapmaya. Sıcak suda 5-10 dakika beklettiğim kuru domatesleri bu şekilde doğrayacağız. İlk başta bir sarımsakları doğrayayım, aradan çıksın dedim. Sarımsakları doğradıktan sonra tabağa alalım ve domatesleri doğramaya devam edelim. Ben hepsini bu şekilde doğradım. Şimdi tavaya bu miktarda hakiki zeytinyağı dökelim. Sarımsakları içine dökelim ve kavuralım. Yani zeytinyağının çok fazla böyle yakmaya gerek yok arkadaşlar. Çok fazla kızdırmaya gerek yok. Sağlıklı değil zaten. Cevizimizi ekleyelim ve ikisini şöyle bir kavuralım. Kavrulduktan sonra bir yemek kaşığı dağ kekiği ekleyelim. Zaten kekik, ceviz, sarımsak, hakiki zeytinyağı ve kuru domates bir ara geldiğinde inanılmaz bir lezzet oluyor. Onu da şöyle bir kavurduktan sonra domateslerimizi ekleyeceğiz. Kuru domatesleri ekleyelim ve kavuralım. Biraz rengi değişene kadar kavuracağız arkadaşlar. En son tuzunu da ekleyelim. Biraz daha kavurduktan sonra mezemiz hazır. Mezemiz hazırlanınca içine zeytinyağı dökeceğiz ve öyle bekleteceğiz. Eğer siz öyle yemek istemiyorsanız hepsini beraber blenderdan geçirdikten sonra ekmeğe sürülmelik bir meze haline getirebilirsiniz.
Şimdi kavanozlarımızın içine koyalım. Burada ben bir hata yapmışım. Bu kaşıkla teflon tencereye değdirmişim ve hiç hoş bir görüntü olmamış. Bu konuda evet haklısınız. Çok büyük bir hata. Yani teflon tencereye nasıl böyle bir kaşık değdiririm? Hala ben de anlamış değilim. Şimdi zeytinyağını koyalım. Hakiki zeytinyağı koyuyoruz. Dediğim gibi bunu böylece blenderdan geçirdikten sonra ekmeğe sürülmelik bir meze oluyor. Yapmanızı kesinlikle tavsiye ederim. İnanılmaz bir lezzet. Böylece bir sene boyunca bekliyor buzdolabında arkadaşlar. Zaten sıcağıyla koyduğum için biraz da vakumlanıyor. Yapacak olan herkese şimdiden afiyet olsun. Sağlıcakla kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.